Çalışacağız ve tabii ki bu toplantının sonucunda
Cumhuriyet Halk Partisi İlkadım İlçe Başkanlığı Danışma Kurulu toplantısı bugün İl Binası Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi.
altı puan falan almış. Yani şey olarak böyle bir şey yapmış.
Toplantıya C H P İlkadım İlçe Başkanı Fatih Türkel, ilçe yönetim kurulu üyeleri ve çok sayıda partili katıldı.
Partisi'nin bu muktedir
Toplantıda konuşan C H P İlkadım İlçe Başkanı Fatih Türkel, bizler burada partimizin olurlarını olmazlarını, geleceğe dair plan ve programlarımızı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçek sahibi örgüt emekçilerinin önerilerini almak için bu toplantıları gerçekleştiriyoruz diye konuştu.
Partisi'nde görev yapmaktan bizler İlkadım ilçe yöneticisi olmaktan büyük onur ve gurur duyuyoruz. Bu seçimlerin kazananı da yoktur, kaybedeni de yoktur. Tabii hem kendimizi çek etmek, hem geleceğe dair planlarımızı konuşmak, hem geçtiğimiz seçimlerin değerlendirmesini yapmak ve dört Aralık'tan bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmaların değerlendirmesini yapmak adına bugün İlkadım İlçe Başkanlığı olarak danışma kurulunu toplamış bulunmaktayız. Bizler burada Cumhuriyet Halk Partimizin olurlarını olmazlarını, geleceğe dair planlarını, programlarını ve Cumhuriyet Halk Partisi, Partisi'nin gerçek sahibi örgüt emekçilerinin eleştirilerini, önerilerini almak için buralarda toplandık.
Başkan Türkel'in konuşmasının ardından İlkadım İlçe Yönetim Kurulu üyesi Alper Aktaş, seçim değerlendirilmesinin yapıldığı bir sunum gerçekleştirdi.
ne yaptığımız ya da seçmen davranışlarını Türkiye genelinde de anlamak için bu geçişleri çok önemli.